Arkadaşlar selam. Next Gun R P diye bir sunucu açılıyormuş. Açıklamada da linki var. Çok iyi ve güzel Gun R P'ler dönecekmiş. Ben de başlangıçta ilk açılışta burada oynayacağım. Açıklama kısmından hepiniz gelebilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Lan. Şehrin yeni silahları geldi lan. Şehrin gun shop'u biz olduk. Tüm şehre bazuka satacağız. <laughs> Evet beyler, yarrak gibi girişli ekrana hoş geldiniz. Bugün sizin istekleriniz üzerine fake gun shop olacağız lan. L S G'si ne diyor lan? Los Santos Sex o. Burada yoksa bura gun shop değil mi lan? Ne oluyorsa olsun beyler, her türlü çok uyumlu olduk. Bu arada beyler, bundan önceki videoya yüz like atmışsınız. Siz var ya adamın adamın adamının dibisiniz lan. Harbi sizi çok seviyorum lan, kral adamlarsınız. Sizin destekleriniz sayesinde daha fazla otuz bir şaka vardı, böyle öyle bir şey yok.
Taksu çekici.
Sırada
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beyler ben buradan araba almaya geldim de.
İşim var reisim.
Sana mı diyorum ya, yarrağa bak. Kardeşim bu arabayı almaya geldim ben ya.
Efendim. Hangisini?
Şunu.
Vermem mi arabayı?
Ben biriyle konuştum, al git dedi.
Kardeşim arabayı bırakır mısın? Arabayı bırakmıyorsan o zaman güzel devlete çıkalım.
Val
Çok büyük konuştun.
Vallahi al git dedi ya. Allah Allah. İlla sıkıntı yaratalım. Şöyle bir ilan paylaşalım kardeşim. Gun shop aktiftir. Gelmeyenin am. Dur lan şundan inek dedi, yerine binek. Eee baya baya bildiğiniz biniliyor oğlum buralara. Aha pidar arabası lan bir de bu. Buradan şuna bir repair atıyoruz. Rengini de her zamanki gibi. Ne diye sormuyorsunuzdur umarım yani. Öyle bir şey istemiyorum. Rengi de her zaman tabii ki de pembe. Aha biri arıyor. Alo.
Gun Shop mu?
Buyur kardeşim, Gun Shop.
E, Gun Shop'unuzun ismi ne?
Sikici Gun Shop.
C G.
Aynen öyle kardeşim. Sen ne istiyorsun ona göre şimdi elimizde var mı yok mu bakalım.
Yeni mi? Ne var?
Sen ne istiyorsun onu söyle, ona göre bakalım var mı yok mu yani. Yoksa da elinize vereyim.
Glock on dokuz.
Elinize vereyim o zaman.
Normal Glock on dokuz falan yok mu?
Var, normalde var da şey yok kardeşim ya, keleş kalmadı elimizde.
Kaçtan veriyorsunuz abi Glock on dokuz?
Reis kaç param var ya? Biz yeni geldik de şehre, biraz indirim yapmak istiyoruz zaten, hani anlarsın.
Fiyat söyle abi, ona göre fazla çok derim ben.
Reis kaç param var?
Reis çok yok da ben soruyorum şimdilik. Aileye alırım.
Reis tamam da kaç param var?
An yok ya şu an o kadar.
Lan oğlum fiyat söylesene.
beş yüz bin var, kasap gelirim ben.
beş yüz bin var. Reis sana bir iyilik yapayım o zaman. Ee, beş yüz bin hepsini almayı mı düşünüyorsun?
Bir şey gelmez.
Reis beş yüz bine sana bir tane şey vereyim. S N S pistol vereyim. Bu da benden iyilik olsun.
Ben biraz daha kasarım, şey yaparım abicim.
Gel la gel, ilkini yapalım, S N S vereyim.
Nerede mekanınız?
Konum atıyorum gel. Galeri yanı Gun Shop ya her zaman gibi.
Tamam.
Gel bekliyorum hızlı. Oğlum bayağı iyi ciddi konuştuk, inandırdık ha.
Otuz bir, otuz iki, ağzındaki eşya.
Ha geldi.
Reis merhaba.
Merhaba reis, buyurun.
Devlet kasınlarım, bekle be.
Tamam. Ne olmuş yani?
Bakayım ger- yok gerçekten şey misiniz diye bir bakman lazım. Çok dolandıramam.
Hani beni, beni tehdit mi ediyorsunuz yani, anlamadım.
Hayır.
Böyle tehdite gelmem ben ha.
Yok reis, tehdit etme. Reis ne var şu an elinde silah?
Reis elimde şimdi sana ne lazım kardeşim? Benim elimde çok şeyler var.
Ne mesela? Yeni mi açtın sen burayı?
Kardeşim şimdi sana ne lazımdı?
Glock on dokuz, S N S.
Ee, şuradan vitrinden göstereyim sana kardeşim. Bak şu mesela Glock on dokuz, görüyor musun bunu? Evet bu Glock on dokuz, bu Browning, bu elimizde kalmadı. Bu taser, bunu veremiyoruz zaten. Bu bilinmeyen bir şey.
Bu bıçak, tamam mı? Bu sopa.
Ben şey olarak görmek.
Burada el bombalarımız var bak, çok iyi işe yarıyor. Atıyorsun insanı ölüyor direkt.
Bu ne lan böyle, ne verdiler bu ne? Oğlan herkese hediye mi bu?
Gördün mü reis, ben verdim yani ona göre. Lan sen ne yapıyorsun kardeşim? Gunshop'lar ölmez.
Oo.
Ben veriyorum oğlum zaten, salak mısın?
Sen hile kassın değil mi? Adam gibi söyle.
Yok oğlum, gun hediye işte kardeşim, al kullan.
Bekle bir az dur be.
La arınma baş.
Hadi arınmaya hadi.
Bu niye ölmüyor? Devlet kasana çıkacağım. Nasıl gerçek?
Silah verdiğimiz yetme devlete mi çıkıyorsun lan? Git buradan, kovuyorum seni. Oha bunu çalırız lan. Dur lan çalak bunu, bekle. Hop bak bak. <laughs> Oğlum çaldık. Oğlum beyler Gunshop diye rol yapıyorduk, elimize silah geldi lan. Vallahi anlamadım gitti olayı. Uf uf tam böyle çu... Tam böyle cumhurbaşkanı olduk ha. Kardeşim sen niye çıkıyorsun burada millete? Onu yapamazsın ha, devletlerim ben.
Arama kanka, arama arama. Aa hileymiş lan.
Desteğe gelsene kanka sen.
Bana wake up ver, wake up ver, bana wake up. Gel, gel bas gidelim.
Destek at, destek destek. Salak amına koyayım ya. Araba önünde lola vuramadın ya senin amın. Arınma ne demek oğlum, benim korumam var. İyi günler, kolay gelsin kardeşim.
Kral bir şey soracağım benim. O C çıkacağım da benim dakikam var diye sıkamıyorum.
Ömer sen niye devlet arabasını çalıyorsun?
Devlet arabası mı bu?
Evet. Çakarını görmüyor musun?
Öyle öylesine çaldım. Olamaz mı?
Olamaz kardeşim. İniyor mu, banlayayım mı seni?
Ee, öyle mi olmuş? Anlasana be beni, anla be hadi.
Banlayayım reis, gel bakayım.
Tamam lan, çıkıyorum çıkıyorum. İndim.
He. Aferin reis, adam ol böyle. Çakıroğlu mekanik mi? Alo. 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 <laughs> Çakıroğlu mekanik aktif mi?
Buyurun. Aktif.
Nerede kardeşim?
sekiz bin.
Kardeşim Çakıroğlu falan da gelen gidene çakıyorsunuz mu? <laughs> Konum atsana reis.
Aferin sana, aferin, böyle devam et.
<laughs> Lan. Gel oğlum buraya, gel gel gel.
Ne var lan?
Kanka konum atsana. <laughs> Konum konum.
Seninle de, se- seninle destekte görüşeceğiz, hadi hadi Allah hadi.
Oğlum quick dedi lan. Aha beyler bunu çalıştırıyorum la. Ban yiyeceğiz yüzde yüz bak ilk kez. Hazır mısınız lan bak. Korumayı kaldırmaya çalışıyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Time update. Evet ya.
Araban ne güzelmiş. Ne iş yapıyorsun?
Reis ben mi? Pezevenk Holding'in sahibiyim ya. Ne diyor lan?
İnşaatı açacak mı ben?
Gel atayım reis seni inşaatta katır kütür pompalayayım.
Gel inşaatta fight varmış oğlum. Gel basalım. İnşaatta fight varmış. Gel.
Seni patır kütür pompalayayım, gel bakayım.
Hayır oğlum beni değil beni değil. Adamlar adamları gel. Gel atla.
Sen zekisin ya reis. Ha korumayı kaldırdım. Amına kodum pidisi size.
Reis nesin sen amına koyayım?
Reis ben gun shop'um lan bu şehrin. Var mı? Var mı lan? Ha, var mı lan? O enayi. Ha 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 ha. Eziksin sen kardeşim. Oğlum kaldırdık la korumayı bak. Ha dur şuna baskın atak. Ne oldu lan? İn lan arabadan.
Atla dayı atla atla götürüyorum ben şoförüm. Atla.
Öyle kalırsın ha. Adam ol. Çarpıldın lan. Hop. <laughs> Çaldık. Oo hanımefendi ne haber? Ne yapıyorsunuz? Gelin binin ya. Gel bin bak, Cumhurbaşkanı arabası getirdim size.
Teşekkür ederim.
Binin ya, bin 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 gezdireyim bak, uzak bak burada risklesiniz hanımefendi, sizi güvendir.
Yok, teşekkürler. Yok yok, teşekkür ederim.
O sıkıyor, bin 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 hızlı bin hızlı bin hızlı bin, bana bir şey olmaz bin. Ya Suspect down. Oğlum adminler geldi. Hızlı ışından da sıkıntıya girmeden. Lan sıkıntıya girmeden dedim, adamın geldiği yere bak, ışınlandım. İzliyor. Reis ayıp yani, baksana. Ben hile miyim yani? Oradan bakınca hile gibi duruyor muyum? Aha beyler farklı bir server'a girdik de bu nasıl giriş ekranı lan? Roman sunucusuna mı girdik? Roman olur yazsa. Karakterini oluştur, soy Afganistan, cinsiyet erkek. Oğlum adamlar bulmuş zaten direkt. İsmini de biz tayin edelim. Dur. Abdursikici yandan sokucu. Kaç santim kardeşim? otuz santim. Hoş geldiniz. Abdursikici yandan sokucu. Hoş buldum. Sunucuda araç kiralama yok.
Kardeşim bakacağım.
Durma lan. Lan döverim lan seni. Bilmem kimsin. Hepinizi şamarlarım lan. Ha yok oldu reis, gördün mü? Sıra sende.
Yapmasın.
La bir dur.
Hı, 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 hı.
Ya tamam tamam. Tamam dedim ama sana.
Gel buraya, gel buraya.
Ya ben canıma kıyacağım ya. Ya kardeş bırak beni.
Köpeğe sıkmışlar la, cani la bunlar. Oo.
İn araçtan.
Kolay gelsin, iyi günler.
İn araçtan.
Bir dakika ineyim hemen.
İn araçtan. Nasıl?
Oha,
Parasını alan var mı?
Oğlum ne oluyor amına koyayım hadi. Oğlum, buraya nasıl polis arabası geldi?
Aha çaldım.
Reis ne yapıyorsun sen ya öyle?
Reis sen bir korkunçsun.
Reis bunda bir şeyler var.
Bak adam.
Oğlum buna niye hiçbir şey olmuyor?
Reisler.
Oğlum buraya bağlı kaldı bu amına koyayım.
İyi günler, kolay gelsin.
Ya yarram siktir git.
Hepinizin amına koyayım.
Oğlum alın lan şunu.
Hepinizin amına koyayım. Hangi oluşum beyler?
Çocuğu siktir git.
Hangi oluşum lan, hangi oluşum?
Ya yerinde sabit kal lan bir sabit kal.
Hangi oluşum beyler?
Kavtal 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 kav kav dav sav kav dav sav kav kav.
Kartal ha? Ben de baykuş kardeşim.
Sen şu an ne yapıyorsun amına koyayım?
Ben otuz bir çekiyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Salak mısın amına koyayım?
Sen niye beni hakaret ediyorsun ki kanka?
Çıksana oğlum araçtan.
Tamam la dur.
Oğlum.
İyi günler, kolay gelsin. <laughs> Videom atılıyor lan. <laughs> Videom atılıyor. Hop. Oğlum ikisi birden düştü. Hop. Hop. Kartal oldu. Parkal. <laughs> İyi günler kardeşlerim, kolay gelsin.
Eyvallah.
Ne yapıyorsunuz?
otuz bir, otuz iki ağzındaki eşya sesi. Gö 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 gö. otuz üç, otuz dört özüm ölüm o cüttü. Gö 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 gö.